SS'in yükselişi sadece cephedeki askeri başarılarla sınırlı değildi. Himmler ve SS liderliği ideolojilerini bilim ve araştırma ile de pekiştirmek istiyordu. İşte bu noktada ortaya çıkan örgütlerden bir tanesi de Ahnenerbe'dir. Ahnenerbe kelime anlamı olarak ata mirası demektir ve Nazi Almanyası'nın ırksal üstünlük ideolojisini kanıtlamak için kurulan bir bilimsel araştırma enstitüsüdür aynı zamanda. Ama bu bilim hiç de masum bir bilim olmadı. Ahnenerbe'nin amacı Aryan ırkının üstünlüğünü kanıtlamaktı. Eski German uygarlıklarını araştırmak ve bu doğrultuda propaganda malzemelerini sunabilmekti. Himmler örgütün çalışmalarını sadece akademik olarak görmekle kalmadı. SS üyelerinin ideolojik eğitiminde de bu çalışmaları kullandı. Ancak araştırmalar çoğu zaman insanlık dışı yöntemlerle yapılıyordu. Irkçı deneylerin en karanlık kısmı toplama kamplarında gerçekleştiriliyordu. SS doktorları insanları deney malzemesi olarak kullanıyordu. Etik kuralların en ufak bir izine dahi umursamıyorlardı. Tıbbi deneyler soğuk, açlık, zehirli gazlar ve cerrahi müdahalelerle yapılıyordu. Deneylerde çoğunlukla Yahudiler, Romanlar ve Sovyet savaş esirleri kullanılıyordu. Bu çalışmaların amacı Aryan ırkının üstünlüğünü kanıtlamak, askerlerin dayanıklılığını ölçmek ya da SS'in silah ve ilaç araştırmalarına katkıda bulunmaktı. Himmler özellikle tıp ve antropoloji alanındaki çalışmalara büyük önem veriyordu. SS doktorları deneyler sırasında öldürülen insanları inceleyerek kafatası ölçümleri, kas ve kemik yapıları üzerinde çalışmalar yapıyorlardı ve bu veriler Nazi ideolojisini destekleyen propaganda kitapları haline geliyor veya bununla ilgili raporlar hazırlanıyordu. İnsan hayatı tamamen ideolojik hedeflerin bir aracı haline gelmişti. Ahnenerbe aynı zamanda eski Germen uygarlıklarını da araştırıyordu. Arkeolojik kazılar yapıyorlar ve eski ritüelleri de canlandırmaya çalışıyorlardı. Himmler'in amacı SS üyelerinin birer dini askeri elit olarak yetiştirilmesini sağlamaktı. Bu çalışmalar sayesinde SS sadece bir askeri güç olarak değil, aynı zamanda kültürel ve ideolojik bir seçkin grup olarak kendini konumlandırdı. Irkçı deneyler ve Ahnenerbe'nin çalışmaları Waffen SS'in fanatikliği ve acımasızlığını besleyen bir unsur oldu.
SS askerleri sadece savaşı değil, aynı zamanda ideolojik üstünlüklerini ve bilimsel doğruluğunu da dünyaya kanıtlamakla yükümlü hissediyorlardı kendilerini ve bu onları hem daha ölümcül hem de daha korkutucu kılıyordu. Sonuçta Ahnenerbe ve SS doktorlarının faaliyetleri Nazi Almanyası'nın bilim ve ideolojiyi birleştirerek insanlığa karşı işlediği suçların bir simgesi haline geldi. Bu çalışmalar sadece savaş döneminde değil, savaş sonrası yıllarda da insanlık tarihinin en karanlık sayfalarından birisi olarak tarihte yerini aldı. SS'in ideolojik ve askeri yapısı toplama kamplarındaki acımasız uygulamalarla en korkutucu halini almıştır. Toplama kampları Nazi Almanyası'nın sadece düşmanlarını cezalandırdığı bir yer değildir. Aynı zamanda ideolojik hedeflerini fiilen uyguladığı alanlardır. Auschwitz, Dachau, Bergen-Belsen, Treblinka gibi kamplar SS'in mutlak kontrolü altındaydı. Bu kamplarda düzen, disiplin ve ölüm aynı anda hüküm sürüyordu. SS toplama kamplarını sadece birer hapishane olarak görmüyordu. Buralar Nazi ideolojisinin laboratuvarı, fanatikliğin ve acımasız disiplinin somutlandığı yerlerdi. Kamplar SS subaylarının ve askerlerinin hem askeri hem ideolojik eğitimlerinin bir uzantısıydı. Yeni gelen mahkumlar ilk günden itibaren fanatik bir düzenin içerisine sokuluyor, kişilikleri tamamen kırılmaya çalışılıyordu. Mahkumlar açlık, aşırı çalışma, fiziksel işkence ve sürekli denetimle şekillendiriliyordu. Günlük yaşamda küçük ihlaller bile ölümle cezalandırılabiliyordu. SS burada sadece fiziksel üstünlüğünü değil, aynı zamanda psikolojik baskıyı da sistematik olarak uyguluyordu. Mahkumlar arasında korku onları birbirlerine düşman ederek kontrolün kolaylaştırılmasını sağlıyordu. Toplama kamplarında SS doktorları da aktif bir rol oynuyordu. Bu doktorlar Ahnenerbe ve diğer ırkçı deneyler kapsamında mahkumları deney malzemesi olarak kullanabiliyorlardı. Zehirli gazlar, cerrahi deneyler, tıbbi ihmal ve açlık testleri Nazi ideolojisinin bilimsel bir uygulaması olarak sunuluyordu. İnsan yaşamı sadece ideolojik ve askeri hedefler uğruna kolaylıkla feda edilebiliyordu. SS'in kamplardaki rolü yalnızca zulümle sınırlı değildi. İş gücü yönetimi de onların kontrolündeydi. Binlerce mahkum savaş endüstrisine, maden ocaklarına ve inşaat projelerine zorla çalıştırılıyordu. Bu çalışmalar sırasında hayatını kaybedenler SS'in acımasız taktiğinin sadece bir parçası oluyor ve diğerleri için örnek olarak kullanılıyordu. Ölüm sadece ceza değildi, aynı zamanda bir araçtı çünkü. Auschwitz gibi kampların sistematik soykırımın merkezi haline geldiğini görüyoruz. SS Yahudi halkını yok etme politikasını sadece infazlar ve toplama yoluyla değil, endüstriyel bir mantıkla da planlamıştı. Gaz odaları, krematoryumlar ve ölüm turları SS'in organizasyon yeteneğini ve fanatik bağlılığını gösteriyordu. Bu sistem tarihte benzeri görülmemiş bir insanlık suçunu mümkün kılmış oldu.
SS'in uyguladığı zulüm sadece mahkumları değil, Alman toplumunu da derinden etkiledi. Kampların varlığı ve işleyişi halk üzerinde sürekli bir korku ve itaat mekanizmasının oluşmasını sağladı. Kimse ne zaman ve nasıl hedef alınacağını bilmiyordu çünkü bu belirsizlik Nazi rejiminin gücünü daha da pekiştirmişti. Sonuç olarak SS'in toplama kamplarındaki rolü ideolojik bağlılık, askeri disiplin ve acımasızlık üçlüsünün birleştiği en karanlık noktayı temsil ediyordu. Burada yaşananlar insanlık tarihinin en korkunç dönemlerinden birini oluşturdu ve SS'in sadece bir savaş gücü değil, aynı zamanda sistematik zulmün motoru olduğunu da önümüze koymuş oldu. Waffen-SS, Nazi Almanyası'nın savaş alanındaki en seçkin fanatik birimlerinden biri olarak öne çıkmıştı. Cephedeki varlıkları sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda ideolojik bir güç gösterisiydi. Onlar Hitler'in saf Alman kanı ve ideolojik bağlılık vizyonunun savaş alanındaki temsilcileriydi. SS birimleri ilk büyük sınavlarını Polonya seferi sırasında verdiler. Burada Wehrmacht ile birlikte hareket ettiler ama hız ve disiplin ve koordinasyon açısından olağanüstü performans sergilemeleriyle daha da öne çıktılar. Ancak Polonya'da yakalanan başarı SS'in sonraki yıllarda Doğu cephesinde göstereceği acımasızlığın küçük bir provası olarak görüldü. 1941'de başlayan Barbarossa Harekatı Waffen SS'in kaderini belirleyen şey oldu. Sovyetler Birliği'ne karşı yürütülen bu devasa operasyonda SS birimlerinin hem cephedeki askeri becerilerini hem de ideolojik fanatizmini en net gördüğümüz yer olmuştu. Waffen SS sadece düşman askerleri için değil, işgal altındaki bölgelerde sivilleri de hedef alarak Nazi ideolojisinin uygulayıcısı oldu. Bu onların hem korku salan bir güç hem de savaş suçlarının başaktörü olarak ün kazanmasına sebep olan unsurlardan bir tanesiydi. Waffen SS'in öne çıktığı bir başka savaşın Stalingrad Muharebesi olduğunu göreceğiz. Burada SS birimleri aşırı soğuk, açlık ve Sovyet direnişi karşısında bile aylarca yılmadan savaşmayı başardı. Ancak bu savaş Waffen SS'in stratejik başarısından çok insanüstü fanatizmini ve acımasızlığını da ortaya koyan unsurlardan bir tanesiydi. Askerler düşmanı ezmek için her türlü yöntemi kullanıyorlardı ve geri çekilmeyi her türlü zorluğa karşı reddediyor ve zafer uğruna hayatlarını rahatlıkla feda edebiliyorlardı. 1944'teki Normandiya çıkartması sırasında da Waffen SS birimleri Hitler'in son umudu olarak cepheye sevk edildi. Burada 12. SS Panzer Tümeni gibi seçkin birimler müttefik kuvvetlerine karşı şiddetli bir direniş gösterdiler. Waffen SS'in sert direnişi Normandiya'da ilerleyen müttefik ordusuna ciddi kayıplar verdirmiştir. Ancak bu zaferler geçici oldu.
Sayısal üstünlük ve kaynak eksikliği nedeniyle SS'in cephedeki etkisinin zamanla sınırlandığını göreceğiz. Savaşın son yıllarında Waffen-SS'in etkinliğinin artmasına rağmen lojistik sorunlar nedeniyle kayıplar ve moral düşüklüğü sebebiyle birimlerin başarısının sınırlandığını görüyoruz. Doğu cephesindeki geri çekilmeler, Batı cephesinde ise Normandiya ve Ardenler gibi çatışmalar SS'in fanatikliğini ve cesaretini bize çok net bir şekilde gösterse de savaşın kaderini değiştirmeye yetmeyecekti. Özetle Waffen-SS'in cephedeki rolü Nazi Almanyası'nın ideoloji ve askeri gücünün birleştiği noktaydı. Onlar sadece bir ordu değildi, aynı zamanda fanatik bağlılığın örneğiydi. SS'in yükselişi savaşın sonlarına doğru kaçınılmaz bir çöküşe dönüştü. 1944'te Almanya cephelerde ard arda kayıplar vermeye başlamıştı. Sovyetler doğuda ilerlerken müttefikler de batıda Normandiya'dan çıkartma yapmışlardı. Hitler'in ideolojik ve askeri ütopyası artık çatırdayan bir yapıya dönüşmüştü. Waffen SS birimleri son yıllarda hala fanatik bir bağlılık sergileseler de sayısal üstünlük ve lojistik eksiklik onları başarısızlığa mahkum kılmıştı. Cephedeki bu kayıplar SS'in sadece askeri bir güç olarak değil, ideolojik bir sembol olarak da sarsılmasına neden oldu. SS subayları ve askerleri artık savaş alanında bile kendi hayatta kalma mücadeleleriyle uğraşmaya başladılar. Düşmanı ezmek yerine geri çekilmek zorunda kalıyorlardı ki bu onlar için büyük bir utançtı aslında. Toplama kamplarında ve işgal altındaki bölgelerde ise SS'in zulmü son bir kez daha yoğunlaşmış oldu. Ölüm yürüyüşleri, kamplardan kaçan mahkumlara uygulanan katliamlar ve son dakikada gerçekleşen sistematik infazlar SS'in ideolojik fanatizminin ne kadar derin olduğunu gösteriyordu. Son dakikada bile onunla alakalı mücadele veriyorlardı. Himmler'in ölümcül makinaları savaşın kaybedildiği bu dönemde bile amansızca çalışıyordu. Savaşın sona ermesiyle birlikte SS'in liderleri ve üst düzey subayları müttefik kuvvetler tarafından yakalandı. Nürnberg Mahkemesi'nde insanlığa karşı işlenen suçların en kapsamlı yargılamalarının gerçekleştiğini göreceğiz. Daha sonraki yıllarda Himmler, Goebbels ve diğer üst düzey SS yetkilileri ya savaş sırasında intihar etti ya da yargılanmak üzere tutuklandı. Mahkemelerde SS'in toplama kamplarındaki suçları, soykırım ve işkence uygulamaları detaylı bir şekilde ortaya kondu ve tartışıldı. Waffen-SS askerleri de yargılandı ancak çok sayıda üye savaşın kaosu içerisinde gizlenmeyi başarmıştı veya kaçmışlardı. Bazıları Batı Almanya ve Avusturya'da sivil hayata karıştı. Bazıları ise gizli ağlar aracılığıyla daha çok Arjantin olmak üzere başka ülkelere kaçtı. Ancak tarihe düşen not şuydu.
SS savaş boyunca sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda insanlık dışı suçların planlayıcısı ve uygulayıcısı olarak kayıtlara geçti. SS'in çöküşü Nazi ideolojisinin gerçekte ne kadar kırılgan ve aşırı uçlarda olduğunu da bizlere göstermiş oldu. Fanatik bağlılık, disiplin ve acımasızlık savaş kaybedildiğinde hiçbir işe yaramıyordu. Onlar ideolojik bir ütopyanın ölümcül bir yansımasıydı sadece ama tarihin sonunda ne güçleri ne de korkutucu imajları ayakta kalabildi. SS'in çöküşünden bu yana 80 yıldan fazla zaman geçti. Ancak onların bıraktığı miras sadece tarih kitaplarında değil, aynı zamanda modern toplumların kolektif hafızasında da oluşan derin izlerdi. SS'in ardında bıraktığı en önemli miras, fanatizmin ve ideolojik körlüğün insanlık üzerindeki yıkıcı etkilerinin gözler önüne serilmesidir. SS'in disiplin, bağlılık ve acımasızlık gibi nitelikleri savaş boyunca onları ölümcül bir güç haline getirmişti. Ancak bu özellikler aynı zamanda insanlığı hiçe sayan bir ideolojinin hizmetinde kullanıldığında en güçlü devlet mekanizmalarını bile çökertebilirdi. SS'in ardında bıraktığı miras modern askeri ve polis teşkilatları içerisinde de bir uyarı niteliğindedir. Disiplin ve bağlılık etik ve insanlık değerleriyle dengelenmediği sürece felaketlere yol açabilir. Toplama kamplarında ve işgal altındaki bölgelerde uyguladıkları zulüm, insan hakları kavramının ne kadar önemli olduğunu bütün dünyaya göstermiş oldu. SS'in deneyleri ve sistematik katliamları uluslararası hukukun ve insan hakları normlarının oluşmasında doğrudan etkili oldu ve insanlığın yeniden şekillenmesinin sebeplerinden birisi oldu. Nürnberg mahkemeleri SS'in suçlarını yargılarken sadece bireysel suçları değil, bir örgütün nasıl organize bir şekilde insanlığa karşı suç işleyebileceğini de bizlere göstermiş oldu. SS'in mirası aşırı sağcı ve neonazi gruplar tarafından zaman zaman yanlış bir şekilde övülse de tarihsel gerçekler onların ideolojik saplantılarının sonuçlarını net bir şekilde ortaya koydu. Modern toplumlar SS örneği üzerinden radikal ideolojilerin, fanatizmin ve ırkçı düşüncelerin nasıl toplumları yok edebildiğini görüyordur umarım. SS'in bıraktığı bir başka miras ise tarih bilinci ve bellek kültürüdür. Müzeler, anıtlar ve akademik çalışmalar SS'in yol açtığı yıkım ve zulmü gelecek nesillere aktarmak için var. Bu sadece tarihsel bir hatırlatma değildir, aynı zamanda insanlık adına bir uyarıdır. Hiçbir ideoloji insan yaşamından ve insan haklarından üstün değildir. SS'in mirası korkutucu ama öğretici bir ders niteliğindedir. Onların yükselişi ve çöküşü gücün etik değerlerden koparıldığında nasıl tehlikeli olabileceğini, fanatik inancın nasıl bir toplumun tüm yapı taşlarını zehirleyebileceğini hepimizin gözleri önüne seriyor.
Bugün dünya SS'in bıraktığı mirası bir tarih dersi olarak kabul ediyor. Hem unutulmaması hem de tekrarlanmaması gereken bir derstir bu. Umarım bizler de derslerimizi bu noktada alırız ve tarihe, geleceğe daha güzel bir dünya bırakırız. Hepinizi buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere. Esenlikle kalın.